Ay. Oh. Ya kırmızı görmedim mi dayanamıyorum. Hayır. Üzerimde takım olsa hop çekiyorsun şuraya kırmızı mendili. <laughs> Şak! Bunu veriyor. Ama böyle aşortmanla atletin üzerine kırmızı mendil gitmiyor. Burası bizim bir nevi evimiz. İnsan evinde de takım elbiseyle gezemiyor. Sair insan öfkeden gözü kararır. Bak ben bu konuda bir cinsim. Benim gözüm kızarıyor. Hani gözünü kan bürüdü derler ya. O hesap. Göstereyim. Kalk bakalım. Kalk, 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 kalk. Nerede o? Ha. Bak. Burada. Yala bakalım şimdi onu. Yala. Yala, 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 yala. Yala, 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 yala. Ha. Aferin. Ya benim baba ölmüş. Ya bunlar bana lolo yapıyor. Sizin lolonuzu ulan! Beni uğraştırmayın! Azer Kurtuluş gelsin buraya!
Azer kurtuluş!
Ben buradan ayrılmam, şaşmadan pusulam. Geceler farksızdır bir pusudan. Sevdik de katlandık, inan her buna. Hepimiz öleceğiz de gömün beni çukura. Eğer seninki hayatsa inan bizimki ömür değil. Yaktık gençliğin her yanını, yanan bu gençlik kömür değil. Her yanlış eder bir mermi, bu da sanma ki kimseye ödül değil. Düşman saplasa hançerini, dostum var bu da bize ölüm değil. Koşarız ölüme, bu da sorun değil. Çukurdayız baba eğilmeyin. Rüzgar döndürüyor bu değirmeni. Kurudu gözlerimdeki nehirlerim. Kimseyi satmam zehirlerim kendime. Mahalle bizim kesin. Çukura düştü diye sevinmeyin. Anne karnında gibi evimdeyim. Ben buradan ayrılmam, şaşmadan pusulam. Geceler farksızdır bir pusudan. Sevdik de katlandık, inan her buna. Hepimiz öleceğiz de gömün beni çukura. Hep üstüm toz, avucumda köz. Yeminim var ve namus söz. Elimde kan, gözümde yaş. Ben yoruldum, gelip de çöz. Hep üstüm toz, avucumda köz. Yeminim var ve namus söz. Elimde kan, gözümde yaş. Sarmaşıktım, gelip de çöz. Ben buradan ayrılmam, ayrılmam. Sevdik de katlandık, katlandık. Gömün beni çukura. Ben buradan ayrılmam, şaşmadan pusulam. Geceler farksızdır bir pusudan. Sevdik de katlandık, inan her buna. Hepimiz öleceğiz de gömün beni çukura. Ben buradan ayrılmam, şaşmadan pusulam. Geceler farksızdır bir pusudan. Sevdik de katlandık, inan her buna. Hepimiz öleceğiz de gömün beni çukura.
Ya da söyleme. Zaten gün aşırı benim selamımı iletiyorlar.
Hadi iyisin Cumali. Müdür cezan bitti dedi. Sen de çıkıyorsun havalandırmaya.
Karnı büyük koca dünya, keder dolu acı dünya. Ne gül koydun ne de gonca, yedin yedin doymadın mı? Karnı büyük koca dünya.
Dünya, dünya, koca dünya, beni benden alan dünya, haksızlara kalan dünya.
Dünya, dünya, yalan dünya, beni benden alan dünya, haksızlara kalan dünya. Seni okuyup yazanı, Yunus gibi bir ozanı, koskocaman pir sultanı, yedin yine doymadın mı? Karnı büyük koca dünya. Dünya, dünya, yalan dünya, beni benden alan dünya, haksızlara kalan dünya. Tatlıdır içilir suyu, kimseye benzemez suyu.
Nice muflis akarsu.
Koskoca İdris Baba'yı yedin yine doymadın mı? Karnı büyük koca dünya.
Koskoca İdris Baba'yı yedin yine doymadın mı? Karnı büyük koca dünya. Koskoca İdris Baba'yı yedin yine doymadın mı? Karnı büyük koca dünya.
Koçovalılar! Sağ ve salim miyiz?
Allah.
Evet Allah! Çok şükür.
Cumali Koçovalı. Ziyaretçim var.
Sana gelmiş. Yine gelmeyeceksin değil mi?
Bekle.
Hadi kardeşim, seni bekliyorlar.
Yanlıştır o.
Salih Koçovalı değil misin sen? Bekliyorlar işte.
Değilim.
Abim.
Otur. Vazgeçmişsin. Dönmeyecekmişsin. Beni Saadet gönderdi sanma. Mektubu okuduğumu bile bilmiyor. Günlerdir avucunun içinde sakladı o kağıdı. Ağlaya ağlaya sızmış bir gece. Yerde buldum. İyi ki buldum. 4 gün önce bir haber aldım. Armutlu cezaevinde. Bir adam varmış. İdris Koçovalı'yı ben öldürdüm diye övünüyormuş. Koğuşa ağa olmuş. Ben öldürdüm. Kalbinden vurdum. Kucağımda öldüm. Acıdan toprağa avuçluyordu diyormuş. Koskoca İdris Koçovalı. Bizim dağımız, sırtımızı yasladığımız koca ağacımız.
Vartolu Sadettin benden oğlumu aldı. Bana bir can borcu var. Onu ödeyecek. Babasını öldüren adamı bulacak. Bana olan can borcunu ödeyecek. Vartolu Sadettin.
Eyvah eyvah eyvah.
Abine bıçak mı çekiyorsun lan? Daha hızlı olacaksın. Bak böyle harcarlar.
Çok şükür senin gibi düşmanımız yok bizim. Bunlar yavaş ya. Bu yetiyor onlara. Sen hayırdır? Bize nefes aldırmıyorlar. Hayır, gezmek serbestse bilelim yani.
Bana serbest.
Kıdem tazminatı gibi bir şey diyorsun yani.
Anam seni görmeye gelmiş Salih.
Özel bir mesele.
Özel. Salih bak benim zaten kafamın tası atmış. Beni delirtme. Fazla cümle kurunca başım ağrıyor. Konuş.
Konuştuk. Özel dedik ya. Bir mesele vardı. Bize söyledi. Ben halledeceğim.
Sen halledeceksin. Allah Allah. Zamanında yırtınıyordun. Artık beraberiz. Her şeyi birlikte yapacağız. Hep beraber topluca, cümbür cemaat. Ne oldu?
O zamandı. Denedik. Olmadı. Her şeyimizi kaybettik. Olmadı. Bundan sonra kimse kimseye ilişmeyecek. Ne ben size, ne siz bana.
Salih. Benim tepemin tasını attırma.
Atarsa ne olur?
Hasbinallah. Bak Salih Efendi, ben buradan çıkacağım. Sen de bana yardım edeceksin. Tamam?
Ne istiyorsun?
Abi. Abi. Kalk. Yangın var abi, hadi kalk.
Demek başlıyoruz. Cumali Bey. Çocuklar ne oluyor orada?
Abi duman geliyor.
Ne? Yangın mı? Eyvah! Öleceğiz hepimiz burada.
Boşalt orayı, boşalt orayı, boşalt orayı, boşalt, boşalt, boşalt. Boşalt orayı, boşalt.
Hayrola Cumali? Yolculuk nereye?
Ya bırak. Vay Salih Beyefendiciğim. Senin var ya ben satıcı şerefsiz!
Yavaş gel yavaş. Burası ateşle oynamanın yeri değil. Verecekler buna 46C'yi, basacaklar sakinleştiriciyi, bütün gün duvara bakacak Japon balığı gibi. Yürü git.
Lan hala konuşuyor mu lan sen? Hala konuşuyor mu lan? Salih senin işin bitti oğlum, bitti. Lan Kemal beni duyuyor mu lan? Bak beni iyi dinle. Bu var ya bu Salih. Ben gelene kadar bu Salih'in işi bitsin lan. Bitirin lan bunun işini. Lan bırak, bırak lan, çek. Lan çek elini.
Kimse kimseye ilişmeyecek dedik. Boşuna mı dedik?
Lan bırak.
Rahat dur. Rahat dur Cumali, rahat dur.
Sizin...
Bırak! Şerefsiz! Lan şerefsiz lan! Lan Vartolu Salih! Lan şerefsiz! Lan senin Azer'den ne farkın kaldı?